Evet dinliyorum. Diyarbakır'da Hüdapar Öncülüğü'nde diğer tüm Müslüman gruplarının katılımıyla Peygamberimize sevgi mitingi yapıldı. 100 binden fazla kişinin katıldığı miting yaklaşık 2 saat sürdü. Kendilerine Peygamber Sevdalıları adını veren bir grupta Şahri Ebdu'nun İstanbul'a ilerik saldırısını protesto etti. Mitingde Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Diyarbakır ve çevre ilerideki din alimleri de vardı. Mitingde konuşan Molla Osman Teyfur, şansımıza namusumuza dil uzatırsanız bunu Allah için affedebiliriz. Ama Allah Resulü'ne yapacağınız saldırıları, hakaretleri asla kabul etmeyiz. Kimsenin fikir ve düşünce özgürlüğü adı altında İslami değerleri hakaret etmeye, bunu fikir özgürlüğü olarak sunmaya hakkı yok dedi. Evet. Ya peygambere, bütün peygambere, sevdiklerine yani değil mi? insan evet. söz edilmesini istemez. Evet. <laughs> ne bileyim kendilerine bir şey söyleseler o kadar emniyet vermez ama sevdikleri için çok evet. rencide olurlar, evet. üzülürler. Yani, e, i̇nsanı evet. üzmek, rencide etmek çok Vicdansızca bir hareket, çok kötü bir hareket. Var mı o Var ismi göreyim? Anam Bey ayrıca Molla Osman Teyfur İslam Birliği çağrısı da yaptı. İfadelerini okuyabilirim mi Oo, maşallah. Hı hı. Bak bu peygamber bayağı korkutur. Evet. Yani yüz bin olur mu ya? O, hı hı. Yani hı hı. en az bir milyon insan vardır. Evet evet dinliyorum. <laughs> Moğol Osman Teyfur İstanbul'da bir çağrısı yaptı. O zalimler, o kafirler yakında kimin terörist olduğunu ve terörizmin kendi elleriyle İslam dünyasına ithal edildiğini görecekler. Onu sevmek, onu korumaya çalışmak imanımızın bir gereğidir. Onun için muhakkak Müslümanım ve müminim diyenler onun önderliğinde toplanmalı. Eğer ümmet olarak ihtilafları bir tarafa bırakmazsak, Kur'an ve sünnet etrafında kardeş olmazsak Allah Resulü ve değerlerini koruyamayız. Molla Osman Teyfur İslam Birliği çağrısı yaptı şu ifadelerle. O zalimler, o kafirler yakında kimin terörist olduğunu ve terörizmin kendi elleriyle İslam dünyasına ithal edildiğini görecekler. Onu sevmek, onu korumaya çalışmak imanımızın bir gereğidir. Onun için muhakkak Müslümanım ve müminim diyenler onun önderliğinde toplanmalı. Eğer ümmet olarak ihtilafları bir tarafa bırakmazsak, Kur'an ve sünnet etrafında kardeş olmazsak Allah Resulü ve değerlerini koruyamayız. E doğru söylüyor tabii. <laughs> e, helal olsun Diyarbakır'ın aslanlarına. Diyarbakır'ın şanlı yiğitlerine başım, başım. tekrar tekrar tebrik ediyorum. PKK'yı kudurtan çok esaslı bir şamar indirmişler. Zaman zaman da böyle legal mitinglerde çok büyük fayda var. Evet. Yedi cetlerine rahmet olsun. Maşallah. Bayağı güzel olmuş. İmanlı millet. Kürt kardeşlerimiz çok imanlıdır. Türk milleti çok imanlıdır. Kürt milletinin fertleri olarak, Kürt kardeşlerimiz, can onlar, can, aslan. Diyarbakır demek, delikanlı yatağı demek, koç yiğit demek. Helal olsun, çok güzel olmuş. PKK lanetullah, yani Allah'ın laneti PKK'nın üstüne demişler, ilk güzel demişler. <laughs> yani isterseler bizim dediğimiz gibi de diyebilir pislik, kahpe ve kalleş PKK diyebilirler. <laughs> Efendim. Evet. Ama tabi şiddet sözlerinden kaçınmak lazım. Diyarbakırları tekrar tebrik ediyorum aslanları. Ya bütün sokaklar caddeler dolmuş kardeşim PKK mahvolmuştur ya. Yani. İşte bu kadar. Her yerde yapsınlar böyle legal mitingleri pis herifler, PKK'lar çok aşağılık herifler ya. Yani. Ya evet. dedim ki Güneydoğu halkı çok dindardır, temiz ve çok Hı. efendi insanlar. Evet. Yıllardan beri kene gibi yaklarına yapıştı PKK. Hı. Baş belası oldular.